Konumuz afyon ve türevleri. Uzun, karmaşık bir konu. Bölümler halinde anlatmaya çalışacağım. Afyon nedir? Afyon, doğal opium karşılığı bir afyon bitkisi haşhaş veya opium gelinciği ya da Papaver somniferum ismiyle bilinen gelincikgiller familyasında olan 30 ile 100 santim yüksekliğinde bir ya da iki ya da çok yıllık bir bitki türüdür. Afyonun karşılığı opiumdur. Afyon ve benzeri maddelerin tümüne opioid adı verilmektedir. Yazların sıcak geçtiği, orta derecede yağış alan yerleri seven bir bitki. Anavatanı Doğu Akdeniz'dir. Hindistan ve Anadolu'da çok eskiden beri tarımı yapılmaktadır. Afyon dünyada Pakistan, Afganistan ve İran gibi ülkelerde yetişmektedir. Bu ülkelere kısacası altın hilal ya da altın üçgen de denmektedir. Haşhaşın kapsülünde afyon olarak adlandırılan bağımlılık yapan etken madde olan alkaloidler, tohumlarından haşhaş yağı adı verilen yenilebilir yağ çıkarılır. Afyon haşhaşı ile bir tür esrara verilen haşiş ismi karıştırılmamalıdır. Afyon yani haşhaş üretimi ilk olarak M.Ö. 6. yıllarda Batı Akdeniz ve bölgesine yapıldığı bilinmektedir. Milattan önce yaklaşık 4200'lere ait Neolitik çağ gömüleri üzerinde Kuzey İspanya'da gerçekleştirilen arkeolojik kazılarda afyon kapsüllerine rastlanmıştır. Afyon ile ilişkili en eski bilgilerimiz M.Ö. 3400 yıllarına ait Sümer tabletlerine dayanmaktadır. Afyon Sümerler döneminde keyif verici madde olarak kullanıyorlardı. Opium'dan M.Ö. 7. yüzyıllarda Asurlar dönemine ait tıbbi tabletlerde de afyonda söz edilmektedir. Orijinal kendini kendine yetişen afyon bitkisiyle ilgili M.Ö. 2. yüzyıl Asur ve Babil uygarlıklarının ilgilendiğini işaret eden bilgiler de mevcuttur. Hattuşaş yani bugünkü Anadolu'da Boğazköy'de bulunan kil tabletlerinde de haşhaş ekimi afyonu ile ilgilendiklerini öğrendik. Hititler haşhaşı haşika olarak isimlendirmişlerdir. Antik Yunanlar da opiumu biliyorlardı. Tıbbın babası sayılan Hipokrat birçok hastalık belirtisinin tedavisi için opium kullanımını önermiştir. Hipokrat M.Ö. 5. yüzyılda ağrı tedavisi için afyon şarabını kullanmış ancak bunun bazı tehlikelerinde de bahsetmiştir. Bergama'da yaşamış olan eczacılığın babası sayılan Galenos'un 200'lü yıllarda afyonu 60 farklı ilaç özelliğine sahip etken madde ile karıştırarak tiryak afyonun tıbbi kullanımını yaygınlaştırmıştır. İbn Sina opiumu göz hastalıkları ve diyareye karşı kullanmıştır.
Afyon veya afyon sakızı haşhaş kapsüllerinin çizilmesiyle sızan süte benzer öz suyunun toplanmasıyla elde edilen uyuşturucu maddedir. Haşhaş kapsülleri uygun olgunlukta oldukları zamanda çizilir. Çizdiklerinde sızan sıvı pıhtılaşır ve özel bıçakla alınır. Kapsülden sızan sıvı havanın etkisiyle sıvının rengi koyu kahverengiye dönüşür. İşte bu maddeye afyon veya afyon sakızı adı verilir. Afyon sakızı eczacılıkta morfin, kodein, tebain ve papaverin gibi birçok sayıda alkaloidlerin yapımında kullanılır. Az zehirli sayılabilir ama alışkanlık yaptığı için uyuşturucu madde olarak da kullanılır. İşlenmiş afyon, ham afyonun sigara halinde içilmesi ve yenilebilmesini mümkün kılmak üzere pişmiş ve mayalama gibi izafeten basit işlemlerden geçirilmiş şeklidir. Bir de yanık afyondan bahsedilir. Yanık afyon, afyon sigara gibi içildiği zaman bunun birazı piponun üzerinde veya içerisinde kalır. Bu yanık afyondur. Ki bu da normal içimlik afyondan daha yüksek derecede morfin özü ihtiva eder. İran'da tiryak adı verilen afyon sakızı özellikle Afganistan, Türkmenistan, Özbekistan, İran ve ülkemizde Doğu Anadolu'nun bazı bölgelerinde sakız olarak yutularak ya da çiğnenerek veya sigara ile içilerek kullanılır. Kısa süreli keyif verir. Ağrıları keser, günlük sıkıntıları zihinsel durgunluk verdiğinden dolayı yutularak da alınır. Ancak bu keyif evresinde bir süre sonra halsizlik, mide bulantısı, baş ağrısı başlar. Fazla miktarda alınması sonucu kişiyi koma haline sokabileceği gibi ölümüne de neden olabilir. Bu şekilde yıllar önce afyon sakızı yutarak koma haline gelen bir hastamı günlerce ancak yoğun bakımda yatırarak ölümden kurtarmıştı. Kısacası Papaver somniferum ürününün taze kapsüllerin çizilmesi ve çıkan üsarenin kurutulmasıyla afyon elde edilir. Türkiye'de Orta Anadolu, Karadeniz bölgelerinde en çok Afyonkarahisar, Uşak, Denizli, Kütahya, Isparta, Burdur, Konya illerinde yetiştirilir. Bugün bağımlılık yapması nedeniyle haşhaş üretimi kontrollü olarak yapılmaktadır. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinde kurulu tesislerden afyon bitkisinde elde edilen afyon sakızı işlenerek baz morfin üretilmektedir. Elde edilen mamul ilaç sanayinde kullanılır.